Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün 58.000 kupa alıyoruz. Evet. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu ustalıklar sayesinde gerçekten kupa kasmaya bayağı hızlandırdım abi. Vallahi arkadaşlar bir günde en az 1000 kupa kasmaya çalışıyorum. Bugün de arkadaşlar 57.988 kupayız ve 58K olacağız. Artık 60.000'e son 2K kalacak. Umarım yakın zamanda arkadaşlar 60.000 kupada olacağız hayırlısıyla. O zaman videomuza geçmeden önce videomuza arkadaşlar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın kesinlikle. İsterseniz like atabilirsiniz arkadaşlar, isterseniz de abone olabilirsiniz. Ya da istemezseniz like atmayın arkadaşlar, istemezseniz de abone olmayabilirsiniz. Canınız sağ olsun yeter ki. O zaman videomuza hemen geçelim. Değil mi Juju, like atsınlar mı?
Evet, atın lan.
Bak Juju bile diyor atın, gördünüz mü arkadaşlar? Neyse o zaman devam edelim hemen. Şimdi arkadaşlar öncelikle kupamız 57.988. Yani 12 kupa lazım 58.000 kupa olmamız için. Zaten arkadaşlar en sonunda Dynamike amcamızın ünvanını almıştık, Cici Kuşu. Onu da izlemeyi unutmayın kesinlikle. Şimdi arkadaşlar acaba hangi karakterle 58K olalım? Şimdi acaba hangisiyle olsam diye düşünüyorum. Bence arkadaşlar en son yeni aldığımız Mecha Leon vardı ya, onunla olalım ha, ne diyorsunuz? Vallahi arkadaşlar Mecha Leon'la 58.000 kupa olalım, bence yakışır zaten, evet. O zaman arkadaşlar tek hesaplaşmada çifte bela haritamızda hemen giriyoruz. Haydi bakalım. Vallahi arkadaşlar bu aralar bayağı <laughs> video atıyorum YouTube'a çünkü abi şu ustalıklar sayesinde gerçekten arkadaşlar bayağı video içeri çıkıyor ya, bana göre bilmiyorum da çıkıyor yani. Bu aralar bayağı video atmaya çalışıyorum sizin için. Siz de bir like atmayı unutmayın ya. Buradan bir crow var. Şu kostümün güzelliğine bakar mısın kardeşim? Search. Beni darlamayın bak. Beni darlamayın. Ben adam gibi oynuyorum. Oo, orada bir güzel bir kavga var. Şöyle vursam ne olur? Güzel vurdum. Oo, Finx domalttı. Finx hayırdır kardeş? Sen de domalacaksın ananı. Abi adam ultisi geldi. Alırım aslında arkadaşlar. Vallahi alırım bence. Sıkıştırsam. Görüyor musunuz? Oğlum atışlarım yavaş gidiyor. Hayır. Tamam hayır. Ama böyle bir pusuculuk olmaz gerçekten. Oç search. Böyle bir pusuculuk olmaz abi. -5 yedik ya. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Kupamız düşebilir ama ben pes etmeyi sevmem ve bu videoda 58.000 kupa olacağız. Şimdi bakalım, o Shelly, Gale, Frank, Kenji falan var. Kit var. Abi şu kitlerden nefret ediyorum gerçekten ve yine karşımda bir tane var. Kit gelme kardeşim, bak seni domaltırım. Tamam sıkıntı yok, güzel.
Kit bana atacak gibi hissediyorum ya. Bana atlamazsın değil mi? Ben buradaki yükleri alayım Kit'cim. Oo, orada güzel bir kavga var. Kit mit kavga. Aa, orada vallahi su tutuyor arkadaşlar. Pusuya düşürebilirim. <laughs> Hadi Stu reis. Gel de seni pusuya düşüreyim. Lan yük almaya gitti. Gel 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 Stu gel. Aa, vallahi vallahi düşürdüm, çok iyi. Uf abi yüklere bak. Vallahi yüklere bak. Arkadaşlar Leon yakından gerçekten çok iyi hasar veriyor ya. Tamam aa Shelly. Shelly ne haber kardeşim? Jem. İsmi Jem lan. Neyse sıkıntı yok. Kalan 5 çok iyi. Canımız 10.100 lan. Bayağı iyi. Böyle bir ikinci üçüncü çıkartak çok iyi olur gerçekten. Mekaleon'umuz da arkadaşlar havalara gülüyoruz. Tabii daha ne zannediyorsunuz? <laughs> Oo, Edgar Reis. Edgar'ın da ünvanını almıştım abi ya. 5 kalmış. Ama hadi bir zahmet artık eksilin yani değil mi? Ay bunlar eksilmiyor arkadaşlar. Hadi ama hadi. Oğlum zehir. Zehirler geldi lan. Çok iyi kalan 4 arkadaşlar haydi. Abi 2-2'ye girersek çok iyi olur vallahi. Şöyle bir klon basacağım. Bakalım yakınımızda biri var mı? Oo, nereye gönderiyorsun bizi? Kim var orada? Kenji. Vay namussuz Kenji. Hayırdır? Beni alabileceğini mi zannediyorsun lan? Öyle demeyelim sonra adam beni kesecek mesecek. Sıkıntı yok. Ben hala yerimde iyiyim. Ama vallahi 3. Vallahi 2. Kenji ile biz kaldık. Haydi bakalım kim kimi domaltacak? Kenji Reis. Bana ultiyi basmayı mı düşünüyorsun gerçekten? Aa! Hayır <laughs> ama hayır ya abi, adam vallahi beni domalttı arkadaşlar, yapacak bir şey yok ama artı 8'imizi aldık, çok iyi. Bakalım. 8 kupamızı aldık ve 91. Abi şimdi birinci çıkmamız lazım ama arkadaşlar ben kazanma serisinden şu bildirimler yine kazanma serisi olan birisiyle oynamak istiyorum ya. Çünkü abi direkt bir maçta bitirmek istiyorum o yüzden. Mekaleon'la arkadaşlar bir maç kazandık. Buradan kiminle oynasam biliyor musunuz? Kaze ile mi oynayayım?
Or should I? On point. Forgive me, I'm not used to violence.
Vallahi Kaze ile oynayacağım. Haydi bakalım. Kaze ile oynayalım arkadaşlar güzel bir şekilde. Hem Mekaleon hem de Kaze'mizle 58.000 kupa olacağız hayırlısıyla umarım. Oo, Kenji, Spike, Gram güzel. Küçük Bela, Edgar Reis.
Forgive my intrusion.
<laughs>
Silent, deadly, unstoppable.
Şimdi bu reis burada, tamam. Burada ne var? Edgar Küçük Bela. Ben şuradaki yükleri alabilir miyim? Alırım. Hadi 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 çabuk çabuk. Güzel aldım.
Burada büyük daha var. Bunu da alırsak çok güzel olacak. Bunu da aldık. Abi ortaya gitsem mi? Yok, şu anlık gitmeyeceğim. Aa, vallahi orada kavga ediyorlar. Lan hadi Max. Adamsın, suyu kestin. Oha oha, ne oluyor oğlum? Kenji ben ne diyorum? <laughs> Vallahi Kenji'yi kestim. Çok ne ara lan 5 kaldı oğlum. Çok iyiyiz. Vallahi arkadaşlar kazıyla rakipleri domaltıyoruz abi. Ona dediysem Kenji'yi tek domalttım. Hadi abi kaçıncı çıkarsak oluyor? 4 kazanma serimiz varsa biz bir 3. çıkmamız lazım herhalde arkadaşlar. Üçüncüsü çıkarsak 58K olacağız. Haydi ama reis. Birbirinizi yiyin artık. Bak beni zor durumda bırakmayı çalışmayın bak. Vallahi zor durumda bırakarsanız ben gereğini yaparım. Oo, orada ne oluyor? Edgar Medgar atlıyor. Amber saldırıyor. Abi niye saldırdın?
That was your big move.
Sakin ol. Lan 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 abi çok çok pis vurdu, çok pis vurdu.
I spared the time for my beauty sleep.
Hayır. Hayır abi 5. nasıl çıkabilirim ya? Abi bu kadar insan. Neyse artı ikimizi aldık arkadaşlar en azından abi 93 oldu ya.
Forgive me, I'm not used to violence.
57.993 ne be kardeşim abi ya. Vallahi 5. çıkmasaydık neyse. Umarım bu son maçımız olur abi ya. Bir türlü 58.000 olamadık. Oo, fazla iyi rakipler yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. İyi dem oğlum, öyle diyorum da sonra adamlar beni domaltıyor.
Forgive me, I'm not used to violence.
Burada bir kit var. Tamam, sıkıntı yok. Ben şu yükü alayım. Kite bırakmam ki abi yükü. Kit saldırabilirsin bana. Oo, kit kaçıyor. Bull var. Bull'a vurabilirim. Hayırdır? Çok güzel vuruyorum. Gelme.
Scratch, but keep trying.
Çok iyi. Bull'u domaltabilir miyim? Lan vuramadım. Neyse sıkıntı yok. Şu an burada bir pusalım arkadaşlar. Oo. Charles Reis. Carl. O da Bull'u kesti. İsmet Efe. Bu kim amına? Neyse şu an bizim bu formumuzda iyiyiz. Hadi 6 kaldı. Çınar 242 öldürmüş Sprout. Nasıl öldürmüşse artık. Şöyle bir emoji atalım Kaze'nin.
Silent, deadly, unstoppable.
Of. Bu arada arkadaşlar YouTube'a bir baktım. Brawl Talk'ın ön gösterimi çıktı karşıma. Yarın yayınlanacak. Bir de arkadaşlar iki tane karakter, yani ekranda bir karakteri gördüm. Herhalde iki tane karakter daha geliyor. Bilmiyorum enderliklerini. Umarım efsanevi karakter gelir ya. Brawl Pass'te o kadar kredim var gerçekten. Bir de arkadaşlar bu ustalıktaki krediler bir işe yaramıyormuş ya. Ben onu arkadaşlar zannediyorum ki yeni karakter geldiği zaman onları karaktere verebiliyoruz ama öyle bir şey yokmuş. O yüzden ben de ustalıkların hepsini alacağım bir videoda. Bu arada 2-2'ye girdik ve 58.000 kupa olduk hayırlısıyla bakalım. Maxilis hadi ya, beni alırsın zaten.
But keep trying.
Lan niye kaçtın eşek, zaten beni alacaksın. Abi alacaksın zaten, niye mal hareketler yapıyorsun, zaten alıyorsun.
Let linger.
Neyse arkadaşlar buradan da artı 8 kupa alarak ikinci, hatta ne 8 oğlum, 12. Aynen 12 kupa alarak arkadaşlar 58.000 kupa oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, 58K olduk abi. Vallahi arkadaşlar Mekalon ile Kaze ile 58K olduk. Artık 60.000'e son 2000 kupa kaldı abi. Vallahi yavaş hızlı hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber 58K olduk. Vallahi çok şükür artık 60.000'e de çok az kalıyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz Brawl Stars videoları arkadaşlar devamının gelmesini istiyorsanız videomu like atabilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum gerçekten. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay arkadaşlarım benim.